Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynamayacağız. Daha doğrusu arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi artık arkadaşlar kanalıma, yani Takla King'e artık video atmıyorum çünkü arkadaşlar o kadar zamanda atmadığım video zamanlarında arkadaşlar yeni bir kanal oluşturdum. O kanalda hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bekliyorum, yine konuşamadım. Neyse, evet arkadaşlar, açıklamada link olacak kanalın. Ee, Takla King'e de video açacağım ama o yeni kanalıma daha çok video açacağım arkadaşlar. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Onda da arkadaşlar videolar bayağı bir gelecek. Hatta biraz video açacaktım galiba duyuru yapmadan önce. Ama neyse atarız arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar Takla King yani çok pek önemsemiyor. Önemsemiyorum. Yine konuşamadım, neyse. Önemsemiyorum. Neyse geç. Önemsemiyorum arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar o yeni açtığım kanalda daha çok video olacak. Abone abone aboneli konuşamadım ya. Aboneli eh geç geç. Abone olursanız arkadaşlar daha fazla video ve daha fazla daha hızlı video gelecektir arkadaşlar. Benden bu kadar. Açıklamada kanalımın linki var arkadaşlar. Oradan gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni de atarsanız mutlu olurum videolara. Evet arkadaşlar, duyuru bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.